Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Chrome'da geçmişi silseniz bile hala Google tarafından kayıtlı siteler olarak tutuyor. Onu nereden bakacağız? Onu göstereceğim. Şimdi siz Google Chrome'unuza geldiniz. Buradan geçmişe gelip silseniz bile şuradan arama yerine yani ikinci bir olarak My Activity diye şöyle yazın. Zaten en üstte Google'un şeyi çıkıyor. Şuradan tıklıyorum. Google etkinliğim diye. Şöyle aşağı doğru geldiğim zaman bugün ne arama yapmışım gibisinden şöyle aramalarınızı görebilirsiniz. Yani eğer silmek istiyorsanız da buradan da silebilirsiniz. Daha fazlası için kanala abone olabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.